Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün piyasa çok yoğun, bir sürü başlık var. Hepsine değineceğiz. Ancak kameramızla ilgili mutlaka yorum yazmanızı istiyorum. Önceki kameramız mı, şimdiki kameramız mı daha iyi? İşimize, yatırıma devam ediyoruz. Prodüksiyonu genişletiyoruz diyebiliriz. 2026'da tüm hızıyla devam edecek buradaki yatırımlarımız diyerek hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. Gündem yoğun dedik. Nelerden bahsedeceğiz? ÖTV'si sıfır araç alma dönemi başlıyor. Birçok kişiye ilgilendiriyor. Mutlaka oraya değineceğiz. Ve yine bu videomuza 20 dolarlık bir hediye bulunmakta arkadaşlar. Ona birazdan da nasıl kazanabileceğinizi gösteriyor olacağım. Yine bunun yanında altın S1 altın sertifikası %58 gram altından daha pahalıya satılıyor şu anda. Birazdan onun da incelemesini yapıyor olacağız. Şöyle hızlıca başlayalım. Borsa İstanbul, altın, gümüş, Amerikan borsası ve kripto paraları değerlendirdiğimiz para biyolojisiyle günlük piyasa analizine hoş geldiniz arkadaşlar. Borsa İstanbul'a bakacak olursak şöyle 4 saatliğe geçtik. Buradan görüntü şuralarda pozitife dönmüştü. Burada gördüğünüz indikatörümüze de sadece YouTube katıl üyelerimiz erişebiliyor. Yeşil alandaysak yönümüz yukarı, kırmızı alandaysak yönümüz aşağıya ve de satmamız gerekiyor diye bize uyarı yapıyor olarak düşünebilirsiniz. Burada da arkadaşlar gördüğümüz nokta şu: 11.200, 11.250. 11.250'nin altına sarkmadıkça Borsa İstanbul'da bir negatiflik yok. Ancak yukarıdaki direnç bölgesine doğru da yaklaştık. Yani buradan alım yapmak evet bir tık riskli olabilir. Çünkü direnç bölgesinden red yeme ihtimalimiz var ki şurayı da en son bir önceki zirvenin daha gerisinde bir zirve yapmış durumdayız şu anda. Burası biraz kötü ancak yükselen yapı burada devam ediyor. Dediğim gibi teknik olarak şu anda pozitiflik devam ediyor. 11.200, 11.250 bu bandın altına sarkmadıkça bir sorun yok diyebiliriz Borsa İstanbul için. Hatta burayı şöyle alalım. Şu band bizim için önemli olacaktır. Hedeflerimiz peki yukarıda neresi? Bakalım. 13.200 yukarıda ilk hedeflerimiz arkadaşlar. Ardından da 15.800 hedeflerimiz bulunmakta. Tabii ki öncelikle 11.605 seviyesini geçmesi lazım. Peki hangi hisseleri aldım? Kendi aldığım hisseleri de yine YouTube katıl üyelerimizle paylaştım arkadaşlar. YouTube katıl üyemiz olarak siz de indirimli şekilde son ay arkadaşlar Ocak ayında zam gelecek. Onun için son kez YouTube katıl üyemiz olarak aldığım hisselerden de faydalanabilirsiniz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Bankacılık endeksine bakalım bir de. Bankacılık endeksi de son zirvelerini kırmış. En son artık şuradaki fitil kalmış. 17.125. Oraya doğru da gidiyor. Yukarıda hedeflerimiz son zirveyi kırdıktan sonra 19.800 seviyelerine doğru olacaktır. Bu da buradan bankalar için yaklaşık olarak %16'lık bir prim anlamına geliyor. Tabii ki burada bankacılık endeksi olarak trade edeceksek de 16.367 altında stop olmak şartıyla taşınabilir. Kripto paralara birazdan bakacağız arkadaşlar. Altın, gümüşe devam edelim çünkü zirvelerde rekor kırmaya devam ediyor.
Altın tarafı ve gümüş tarafı. Şöyle bakalım hızlıca. Şu bandı artık silebiliriz. Git gel bandı. Ve de burada böyle bir desteğimiz vardı. Güzel bir destek seviyesiydi. Bunu da daha yukarıya taşıyabiliriz artık. Şöyle alabiliriz. Burayı sildim. Artık bizim için en önemli destek seviyesi buralar olacaktır. 4250 arkadaşlar. 4250'nin altına sarkmadıkça orta vadeli olarak da bir problem yok altın tarafından. Kısa vadeli olarak bakıyorsak, gün içinde alsatlar yapıyorsak o zaman da bizi ilgilendiren seviyeler burası olacaktır. 4300. 4300'ün altına sarkmadıkça altın tarafında negatif bir durum söz konusu değildir. Almak isteyenler de bugün kapanışı buralarda yaparsa, eski zirvesinin üzerinde kapanışlar yaparsa daha garantici alımlar yapabilir. Biz de sabahtan alımlarımızı yapmıştık. Yine daha önce de alımlarımızı yapmıştık. Çünkü indikatörümüz burada bize alabilirsin diye sinyaller üretmişti. Yine buranın altında stop olacak şekilde alımlarımızı yapalım diye söylemiştik YouTube katıl üyelerimizle birlikte. Gümüşe bakacak olursak gümüş de burada şuradaki şu düşeni kırdıktan sonra zaten tarihi zirvesine geçmiş oldu. Yine burada stoplu olarak taşımak doğru olur diye söylemiştim. Ancak şuralarda almamıştık. Daha yukarılarda, daha pahalı seviyelerde almıştık. Onun öncesinde ise çok daha öncelerde 30 seviyelerinde de gümüş alımlarımızı yapıp buralarda satışlarımızı gerçekleştirmiştik. Şimdi peki ne durumdayız ona bakalım. Şu anda da artık daha güçlü destekleyebileceğimiz seviyeler 66 dolar seviyesi arkadaşlar. 66 dolar ile 64.50 bölgesi olacaktır. Orayı da şöyle alabiliriz. Böyle bir bant olarak artık burayı kullanabiliriz. Gümüş tarafında da buralar önemli olacaktır. Yukarıdaki hedeflerimiz de 72 dolar seviyeleriymiş. Ancak 4, 8, 12 saattir yaklaşık olarak düşüşüne devam ediyor gümüş. 3 tane kırmızıdan sonra bir tane yeşil alıyoruz. Son seferde yine 3 tane kırmızıdan sonra yeşile devam ediyoruz. 3 tane kırmızı, bir tane daha kırmızı ardından dönüş. Yani 3-4 tane kırmızı mumdan daha fazla kırmızı mum yakın zamanda görmemişiz fark ettiyseniz yükseliş trendi devam ederken. Bundan sonraki 4 saat ve bir sonraki 4 saat çok çok önemli olacak gümüş tarafında. Bir tane daha kırmızı alıyorsak eğer burada düşüşün sertleşebileceğini kısa vadeli olarak düşünebiliriz. Yani bu kadar çıkmış bir yatırım aracı. Tabii ki yatırım yapmak riskli. Ancak burada stoplu olarak devam etmek bence daha mantıklı olacaktır. Amerika tarafı güzel gidiyor. Alabiliriz demiştik zaten, burada da alım yapılabilir hala da. Burada bir miktar kırmızılık var 4 saatlikte Nasdaq tarafında. Ancak S&P tarafı pozitif. Onun için de alımlara devam edilebilir diye düşünüyorum Nasdaq tarafında. Burada da yine indikatörümüz bunun üzerinde pozitife dönmüş olacak. 25.457. Bunun üzerinde olduğumuz sürece sorun yok Amerika tarafında. Kripto paralara geçerken şöyle 20 dolarlık hediyemizden de bahsedelim arkadaşlar. Açıklamalardaki linkten üye olduktan sonra bakalım şartlara şöyle.
5000 TL'den daha fazla ilk yatırım işleminizi yapıyorsunuz ve de 7 gün içerisinde ilk alım satımınızı gerçekleştiriyorsunuz. Ardından da 20 dolarlık hediyeyi kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Yapmak gerçekten çok çok basit. 17 Aralık'ta başladı, 16 Ocak'ta bitecek. Hemen açıklamalardaki linkten siz de burada üye olup 20 dolar kazanma şansınızı elde edebilirsiniz. Bu da size yılbaşı hediyesi olmuş olur. Tabi biraz daha sonrasında yatacak ama şimdiden kazanmış olursunuz diyerek kripto paralara geçelim. Onun ardından da haberler kısmında sıfır araç tarafına bakacağız ve altın S1'e bakacağız arkadaşlar. Dolar tarafında hareket var mı? Ona da birazdan bakarız. Bitcoin'e bakalım. Şimdi artık ucun ucunun ucunda Bitcoin, öyle söyleyebilirim. Kripto paralara geçtik. Gördüğünüz şekilde yukarıdan gelen bir düşen vardı. Bu düşenin artık ucuna gelmiş durumdayız. Burası artık bu hafta kırılacaktır. Eğer buradan dümdüz bir düşüş almayacaksak, düşüş trendi tekrar 80'lere doğru gelmeyecekse bu hafta artık buranın kırılımı bence gerçekleşecek. Bu bandın üzerine atmamız lazım. Bu bant da 90.365 oluyor arkadaşlar. 90.365 üzerinde yapacağımız 4 saatlik kapanışlar Bitcoin tarafında artık uzun zamandır gelen düşenin kırılımını bize onaylattırmış olacaktır. Daha garantici alım için bir gün daha beklenebilir belki. Ancak onun dışında şu anda direnç bölgelerindeyiz ve de onun üzerine doğru yapacağımız hareketler 90.360, 90.370. Bunun üzerinde yapacağımız kapanışlar iyice pozitif olarak bizim adımıza yorumlanacaktır. Destek seviyemiz neresi peki? 87.800 arkadaşlar şu anda. 87.800'ün altında yapacağımız kapanışlardan stop olmak şartıyla burada yukarıda eğer 90.370 üzerine atabiliyorsak stop seviyemiz de burası olacaktır ve yine kırılım gerçekleşmiş olacak. Gerçekten burası heyecan verici çünkü Ethereum tarafında da kırılım gerçekleşmiş durumda. Burada da 3000 dolar seviyesi güzel bir destek. 2900'ün altında stop olmak şartıyla burada da alım yapılabilir. Tekrardan şöyle Bitcoin tarafında pozitife döndük. Burada da yine yukarı doğru hareketler görüyorsak, yine burada da bir tane daha yeşil mum görüyorsak Ethereum tarafında da alımlar yapılabilir. XRP'ye baktığımızda henüz öyle yeşile dönen bir alan yok. 1.95 üzerine atarsa XRP yine burada düşen trendi yakın zamanda kıracak gibi duruyor. Henüz kırmamış. Bunu da yine kırmış olacaktır. 1.95 ve 2 dolar bölgesinin üzerine attığımız senaryoda XRP tarafı da alınabilir. Şimdilik burayı da almıyoruz. Daha önce çok çok yukarılarda satışlarımızı gerçekleştirmiştik. Altın S1. Şöyle yapalım. Altın.
Kripto tarafı da bu kadardı arkadaşlar. İnanılmaz seviyelerde bir altın sertifikası görüyoruz. Bunu almak çok çok riskli. Neden riskli? Şimdi daha önce satışlarımızı yapmıştık. Daha önce satış yaptığımız, şuraya geçelim. Daha önce satış yapmıştık ancak satış yaptığımız için bana kızanlar oldu. Neden %30 pahalıya altın S1'leri sattırdın, neden %40'a sattırdın diye. Şu anda da %58 daha pahalı altına göre. Burada arkadaşlar benim birinci vazifem, kendime edindiğim birinci vazifem para kaybedilmemesi yönünde. Çünkü para bir şekilde piyasalarda kazanıyoruz. Evet, bu piyasa yukarıda gidiyor, aşağıya da gidiyor ancak burada 1 gram altını siz 93 TL'ye alıyorsunuz. Pardon, 1 gram altını siz burada 9361 TL'ye almış oluyorsunuz. Normal altının fiyatı ise şu anda SAU TRY G yaptığımızda gram altını görüyoruz. 6100 TL. Burada hemen bir şöyle sizinle hesap yapalım. Altın S1 gram altından ne kadar pahalı? Bunun grafiğini oluşturmak çok kolay. Altın ile şöyle yapalım. Altın ile 100'ü çarpıyoruz. Bölü SAU TRY G yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yaptığımızda karşımıza 1.53 çıkıyor. Ne demek bu 1.53? Demek ki altın sertifikası gram altından %53 daha pahalıya satılıyor. İkisi de altın. İkisi de aynı ürün. İkisi de aynı fiyatta olması gereken bir ürün. Belki %2, %3 kadar daha altın sertifikasındaki makassızlıktan dolayı ve de kolaylıktan dolayı altın sertifikası altından biraz daha pahalı olabilir. Ancak bu %2'dir, %3'tür. Geri kalan %50 tamamen sizin zararınıza olacaktır. Yani burada altın sertifikası ile gram altının fiyatı eşitlendiğinde altın fiyatı aynı yerde duruyor olsa bile siz %50 para kaybedeceksiniz. %50 ne demek arkadaşlar? Altın hayatında kolay kolay %50 yapmış bir yatırım aracı değil zaten. Siz burada belki 10 yılınızı kaybedeceksiniz, 15 yılınızı kaybedeceksiniz. Ben bunu önlemek için burada altın sertifikasındaki sorunlardan bahsediyorum. Yine orada bazıları, çok bilen bazı kişiler işte niye altın sertifikası sattırıyorsun, niye aldırmıyorsun vesaire diye yorumlar yapıyor. Burası çok spekülatif arkadaşlar. Burada altın sertifikası almak isteyenler dikkat etmeli. Benim kendi altın sertifikalarım varsa satarım. Buralara gelmeden de almam. Buralara kadar düşmeden, %8 makaslara kadar düşmeden de tekrar almam. Altın yatırımı yapılır mı yapılmaz mı? Ondan biraz önce bahsettik. Orası ayrı. Ancak altın sertifikasından ben gram altına geçişimi yaparım diyerek yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte düşüncelerimi de belirtmiş olayım. Bir de sıfır araç kısmı var. Oradan da bahsedelim.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı İlk Arabam Yerli Otomobil Aile Destek Programı adıyla bir paket üzerinde çalıştığını iddia edildi. Çalıştığı iddia edildi. Burada şu arkadaşlar iki tane yöntem var. Bir tanesi 25 yaş ve üzeri aracınız varsa bunu hurdaya çıkarıyorsunuz ve de size ÖTV'siz sıfır araç alma imkanı tanınıyor. Bir de yine bu proje kapsamında özellikle 3 ve üzeri çocuğu olan ailelere uzun vadeli ödeme seçenekleri, düşük taksitli finansman imkanı ve de esnek kredi modellerinin sunulacağı belirtilmiş. Yine Emre Özpeynirci olması lazım Twitter'da. Bunların sürekli çıkan bir piyasanın nabzını yoklamak üzerine yalan olabilecek bazı senaryolar olarak adlandırmış. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce bu gerçek olur mu? Gerçekten böyle bir yasa tasarısı onaylanır mı? Onaylanırsa siz almayı düşünüyor musunuz? Bence çok mantıklı. Yine Telegram kanalımızda, Para Biyolojisi Telegram kanalımızda yerli otomobilleri de paylaşıyor olacağım. Çünkü her otomobili alamıyorsunuz. Burada t.me/parabiyolojisi Telegram kanalımızda arkadaşlar. Gün içerisindeki önemli gelişmeleri de buradan paylaşıyoruz. Mutlaka ücretsiz olarak buraya katılmayı unutmayın. Yine orada alabileceğimiz araçları da paylaşıyor olacağım. Ve yine arkadaşlar YouTube katıl üyemiz olmamızı tavsiye ediyorum diyerek videoyu bitirelim. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.